Şimdi matematikteki yeteneksizliğimi tarih ve diğer alanlarla sağladım, toparladım mı şimdi sizce?
<laughs> Evet, evet, evet.
Tamam, okey.
Estağfurullah. Toparladık.
Zaten hiçbir zaman da çok iddialı değildim o alanda.
Yok, ben de çok iddialı değilim.
Ben şeyi düşünüyorum. Şimdi bu soru geldiğinde eşimin yüz ifadesi, bakamıyoruz ya şu anda. Eşimin yüz ifadesini görüyorum. O büyük ihtimalle şöyle bir şeyler falan yapmıştır. Çünkü kendisi Türkiye dereceli falan. Hani matematik dehasıdır dediğim gibi. Ben de en basit hesap makinesine dönünce falan çok güler. Burada da karşımıza çıkması hayat boyu hatırlayacağımız bir olay oldu eminim.
Bu kaydı mutlaka defalarca seyredeceksiniz.
Kesin, kesin, kesin. Özellikle benim matematikte telefon jokeri aradım. Bir de çok yetkin joker arkadaşlarım da gerçekten alanında Derya Deniz arkadaşlar. Heyecanla beklerken <laughs> 1 artı 0.1'i duymak da onlara iyi gelmiştir büyük ihtimalle.
100 bin lira değerindeki 8. soru geliyor.
Peki.
Bakalım soru neymiş. Büyük Ağrı Dağı ve Küçük Ağrı Dağı'nın zirveleri hangi ilin sınırları içerisindedir? A. Iğdır, B. Ağrı, C. Kars, D. Van.
Evet. Şimdi baktığım zaman aslında bir fikrim var. Ama zirveleri farklı bir yerde olabilir mi? Başka bir ilin sınırına girebilir mi diye düşünüyorum ama dağın benim bildiğim kadarıyla Van içerisinde diye tahmin ediyorum. Eğer yanılmıyorsam. Iğdır, Kars, Ağrı. Ağrı'nın da ismi şehrin adı direkt Ağrı.
Ağrı Dağı, Küçük Ağrı Dağı diyor soru.
Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı Dağı'nın zirveleri hangi ilin sınırları zirveleri? Kars değil. Onu biliyorum çünkü orada Büyük Ağrı, Küçük Ağrı.
Ben burada sanırım izleyicilerimizin bir fikrini almak isterim. Çünkü
Öyle mi?
benim çok emin olmadığım bir yerde onlar bana yönlendirmede bulunurlar diye umuyorum.
Bakalım onlar ne diyecekler.
Sanki ben bu soru için bir izleyicilere sormak istedim. Emin olayım.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Büyük Ağrı Dağı ve Küçük Ağrı Dağı'nın zirveleri hangi ilin sınırları içerisindedir? A. Iğdır, B. Ağrı, C. Kars, D. Van ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı.
En korktuğum.
Evet, ortalama şeyler çıkmış. <laughs> Seyircilerimizin %31'i D, %26'sı C, %23'ü B, %20'si A demiş.
Evet.
Senin için bu bir kriter oluşturur mu bilmiyorum.
Yani benim de aklım bana doğru gidiyordu. Ama bütün seyirciler de benim gibi düşünmüşler. Ben de benzer oranlarda düşünmüştüm. Şimdi yarı yarıya joker hakkımı kullanmaya kalksam da rejideki arkadaşlar sağ olsunlar kesin B ve D'yi bırakacaklar. O yüzden o jokere de gitmeyi düşünmüyorum. Benim iki arada kaldığım şık çünkü. Acaba D deyip ayrılsam mı yoksa Van? Bence Van. Ama zirveleri bir dağın içine doğru ayağa gittiğinde yükseldiği bir nokta başka bir ilin sınırında kalır mı? Ondan emin olamıyorum.
Aslında her halükarda iki tane jokeri kullanarak 100 bin lira cepte bildiğin gibi.
Tabii onu biliyorum.
Yani
Onu biliyorum.
ama
Bundan şöyle daha farklı bir şey çıksın isterdim böyle. Daha yüksek bir oran çıksın, içim rahat etsin isterdim ama o zaman 100 bini garantileyelim mi? Ne dersiniz? Van.
bu gibi durumlarda genelde nasıl kararlar alırsın?
Böyle durumlarda mı? Eşime sorarım. <laughs>
<laughs> Güzelmiş.
Bence bir yapılabilecek en emin olamadığın yerlerde bir kere eşine sor.
Güzelmiş.
Ben yine devam edeyim. Ne olur ne olmaz. Şey gideyim, güvenli gideyim. O yüzden şu bir
Yarı yarıya mı kullanalım peki?
yarı yarıya jokeri bir kullanalım buna.
Peki yarı yarıya jokerimizi kullanmak istediği yarışmacımız bu durumda iki yanlış cevap devre dışı kalıyor.
A.
Oo.
Iğdır, B. Ağrı.
İyi ki kullanmışım.
Seni kurtardı.
İyi ki kullanmışım gerçekten.
Ya. Ya.
Evet.
Ya.
Iğdır ve Ağrı. Demek ki Iğdır. O zaman Ağrı da burası diye düşünüyorum o zaman. Ağrı. Adı da üstünde Ağrı. <laughs> Peki. Toplamayı yapamadım. Coğrafyadan da çaktım. Hadi bakayım bir dakika. Beni umarım tekrar buradan geri ilkokula göndermezler diye düşünüyorum.
Estağfurullah. Her şeyi bilmek zorunda değilsin canım. Yani hepimiz için geçerli.
Ağrı. Ağrı. Ben o zaman aynı kategoriden devam edeyim. Bence Ağrı ama yine de iki cevap joker hakkımı da, onu da çift cevap joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Çift cevap hakkımızı kullanmak istiyoruz. Son karar mı?
Son kararım.
İlk cevabını alayım.
E Ağrı diyorum. Son kararım. Sorunun her yerinde Ağrı, Ağrı, Ağrı geçerken benim diğer şıkları düşünmem enteresan oldu ama ne yapalım, kısmet. Jokersiz tek tabanca devam edeceğiz.
Ağrı bize 3 jokere mal oldu. Hiç unutmayacaksın artık Ağrı'yı.
Unutmam artık büyük Ağrı. Bir de her yerde Ağrı geçiyor. Şehrin adı da Ağrı ama şaşırtmacalı soru olabilir. İşte daha uzundur, çoğu bir yerdedir ama zirvesi başka yerde.
Bu kadar kolay olamaz diye düşündün değil mi?
Evet, bu kadar kolay olamaz diye düşündüğüm sorulardan biriydi.
Zirveye niye takıldın ki?
Yani daha yatay bir şekilde belki uzanır.
Ya hayır, eteklerine doğru söylesen aslında anlayacağım ama yukarıya doğru inceldiği için aslında aynı sınırlar içerisinde daha az kalacak.
Etekte. He. Öyle ama bir de iki tane dağdan bahsediyor. Büyük Ağrı, küçük Ağrı dediğinde belki iki sınır başka bir ile giriyor gibi düşündüm.
Bir detay var mı diye düşündüm ve emin olamadım.
Aynen, emin olamadım.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.